Koş. Aa! Ben orada duracaktım ya.
Harder, harder, makes us power. Work it, work it, make it harder, harder, faster, makes us stronger. Work it, work it, make it harder, harder, makes us power.
Merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Bugün sizlere Altın Oyuncu'nun ilk videosu olarak Herobrine Chamber çekeceğim. Önceden kanalım vardı, videolar vardı ama bir aksaklık oldu, silindi. Bildiğiniz üzere çekiliş vardı. Minecraft'ta gift code çekilişi. Onu tekrardan yapacağım. Bütün her şey silindi. Tekrardan 3. veya 4. videoda yollarım. Herobrine Chamber çekiyorum. Şimdi bir tane odaya girelim. Böyle böyle hop. İki kişi. Gireyim buraya. Şimdi ben bu oyunu size anlatayım. Bu da zaten yeni yeni eklendi daha. Aslında yeni değil de eklendi de bayağı. Önce her neyse. Herobrine burada. Biz şimdi 3 kişiyiz. Üçümüze görevler verecek. Altta da yazıyor zaten. Şu yan tarafta point var. Orada kaç puan olduğuna bakıyorsun. Kazanan işte kazanıyor. En sonunda söylüyor. 25 tane oyun oynuyoruz sanırım. 25 farklı oyun oynatacak bize. Başladı. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Aa, öldüm. Olamaz. Bu ne abi? Aa, bu Spleef. Spleef'in çakması desene. Aynen öyle abi yani. Dit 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 dit. Sen kimsin? Bilo. İkimiz mi kaldık yani? Baş başa. Yeah. Allah. Hop. Ah be. Ben 2 puanım. Şu anda birinciyim 2 puanla. Şimdi bu ne? Heh. Heh. Ne yapacağım? Ne yapacağım? Demir bloğu. Hiçbir şey yapmayacağım abi, korkuyorum. <laughs> Bunlar ne yapıyorlar? Ben bir şey yapmayacağım. Aa, o tek. Paintball. Aa, hangi ağacı kıracağız abi? Kırın lan önce. Sen kır. Adamsın. Doğru aç. 4 puanla birinciyim. Aa, Ender Pearl şuraya.
Doğru mu atmışım? Evet, doğru. Anvil, anvil. Hırslar düşüyor da şu an yukarıdaki cehennem taşı yüzünden adam akıllı göremiyorum. Oh yeah, işte budur. Hı. Beyaz, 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 beyaz. Hops. Şimdi mavi. Şimdi. Ender Pearl. Nasıl atamadım? Spliff. Sen gel, önce seni devireceğim. Sen iyi oynuyorsun sanırım. Hop hop oraya. İşte budur. Oh yeah. 9. Ender Pearl, Ender Pearl, Ender Pearl. At ve öl. Ezik. Önce sen. Önce sen. Yemezler. Yemezler. Oo. Kaç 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 kaç. Kaç. Siz kapışın gençler. Hülo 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 hülo. Yeah. Aa, öleceğim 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 öleceğim. Aha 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 aha. Koş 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 koş. Aa, bunu bilmiyordum ya. TNT Run gibi. Ama çok hızlısın. Aha, pembe pembe pembe, beni bekle. Hop, öldü. Ana. Lan zeki çocuk. <laughs> Tıkşın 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 tıkşın. Ben düşmeyeceğim aşağıya. Bu da Sumo'nun aynısı. Ama bu ne ya? Tüm oyunların birleşimini yapmış da adam. Sen! Sen! O da sen. Sen git ezik adam. Ah. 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 Hızlı koşarak vurayım da. Arkan kolla ezik. Sütlaç. Hadi lan. Ay spliff. Lan lan. Lan lan, donma donma, kasma. Allah, ne oluyor? Merdiven merdiven merdiven. Çık yukarı. At at at, vur ona vur ona vur ona vur ona. Oh yeah, vurdum. Vurdum. Vur. Hayır, o kazandı. Şimdi ben şu köşede durayım. Ama bu adam niye bana taktı ya? Vay anam vay babam.
Lan vurdum o kadar lan, vursana lan, vur lan, vur lan, niye vurmuyorsun ya? Aha, koş koş. Koş. Aa! Lan orada duracaktım ya. Biz ikimiziz adamım. Selam selam selam. Mau. Nerede o adam? Diğer adam nerede lan? Lan arkamda mısın? Lan nereden vuruyorsun? Lan adam nerede? Lan o neredeydi lan? Bak bak görünmez. Aha, hangisini? Kır. Kır birini. Kır birini. O değil. Ne diyor? Seni kıracağım. Ama sen de mi yanısın lan? Hı, geldi. Nasıl bir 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 bir. <laughs> Kezban tipe bak. Ha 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 ha. TNT run. Oh yeah, oh yeah. Ha, sadece ben mi varım? Bunda zıplamak da yok yalnız. Öyle bir sıkıntı var. Hızlı gittiğin için aynen böyle geçiyorsun, anladın mı? Aynen öyle geçiyorsun. Abo! La adamlar niye görünmez ya? Aa, diğer adam çıkmış. Teke tek kaldık. Aslında bu oyun daha da kalabalık, daha da eğlenceli oynanıyor da. Ender Pearl, Ender Pearl, Ender Pearl, Ender Pearl. Önce sen at, önce sen at, önce sen at, önce sen at. Atsana, atsana. Allah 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 lan. Kim kazandı? İkimiz de aynı puanız. 30 oyun varmış. 25 değil. Ben yanlış söylemişim. Bakalım, bakalım kim kazanmış. <laughs> Herobrine de birazcık değişik olmuş ama. Ha, ikimiz de kazandık abi. <laughs> Yeah. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzdan da bu kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere.